Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Özel açılım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız telefon numaramı yazabilirsiniz. Sevim yazarak kaydedin telefonunuza, daha kolay ulaşacaksınız bana. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alın. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için göndermiş olduğunuz ücretler karşılığında fatura kesilmektedir, vergilendirilmektedir. Onu da belirtmek isterim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz diyerek başlayalım. Bugün 16 Temmuz 2025. Her gün tazecik videolar çekiyorum arkadaşlar. Biriktirme bir video kesinlikle değildir. Her sabah fırından yeni çıkmış gibi tazecik kahve, tarot ve duru görü olarak bakıyorum. Açılımınızı yapıyorum. Sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Arkadaşlar fincanınızın tam orta göbeğinde bir kirpi çıkmış. Kirpinin çıkmış olması, şimdi kirpi dikenleri olan bir canlı biliyoruz. İşte burada hani birilerine karşı dikenlerinizi gösterebilirsiniz. Mecazi anlamda söylüyorum. Sert tarafınızı böyle bir gösterebilirsiniz. Siz benim canımı acıtıyor olabilirsiniz ama yeri geldiğinde ben kendimi korumayı bilirim, haddinizi bilin der gibi. Böyle bir durum var aslında burada. Ve burada bir de çaydanlığın çıkmış olması arkadaşlar, bir şeyler artık demlendi, kıvamına geldi diyorsunuz. Fincanımızın demek istediği bu aslında. Bir şeyler kıvama geldi. Artık start düğmesine basabilirsiniz. Bir şeyleri okeyleyebilirsiniz ya da harekete geçebilirsiniz. 19 rakamının çıkmış olması, 19 manevi olarak da çok kıymetli bir sayıdır. Numerolojide de önemli sayılardan biridir tabii ki. Bir şeyleri hissetmek, bir şeyleri harekete geçirmek, bir konuda yön tayin edip ya da yönü bulup o yönde ilerlemeyi gösterir bize. İnşallah hayatınızda hep böyle ilerlemeler olsun. Durduğumuz yerde saymayalım, öyle değil mi? Ve burada bir de arkadaşlar hani yüzünüze doğru sanki bir köpeğin havlıyor olması, böyle öyle bir pozisyonda duruyor sanki, böyle saldırıya geçmiş gibi duruyor olması Dost dediğiniz birinden bir zarar mı gördünüz acaba? Dostunuz size karşı böyle bir hakaretvari, böyle sesinizi yükselterek bir şeyler mi söyledi? Kırıldınız mı? Böyle gözlerinizi açmış bakıyorsunuz, gözlerime inanamıyorum. Nasıl bu hale geldin sen? Nasıl bu cümleleri kurdun sen? Der gibi böyle bir durum var burada. Ve burada bir de arkadaşlar G harfi çıkmış. Şimdi G harfi deyince ilk aklıma gelen gezmek, gülmek gibi fiiller aklıma gelir. İşte burada bir şeyleri bir yerlere gitmek, gitmek anlamına da gelir tabii ki. Bir yerlere gitmek, gittiğiniz yerde yüzünüzde olan gülümseyişin böyle bir kat daha artması, içinizi rahatlatacak olayların olması, belki bir şeyleri sonuca ulaştırma anlamında bir yerlere gidecek, hayatınızı güzelleştireceksiniz. Tebdili mekanda ferahlık vardır. Bazen yer değişimi bize iyi gelir yani. Böyle bir durum. Yani cesaretli miyiz hemen yer değiştirmekte? O bende yok ama arkadaşlar bir yerlere gitmek, yer değişimi güzel olur diye düşünüyorum. Ve burada bir de çuval içine girmiş, çuvalın içinde eskiden çuval yarışı da yapardık biz 23 Nisanlarda. Artık 23 Nisanların da tadı yok. Çuvalın içine girmiş zıplamaya çalışıyorsunuz. Şimdi çuvalın içinde yürümek, zıplamak, ilerlemek tabii ki zordur yani zor olsa gerek. İşte burada işinizi zorlaştıracak insanları, olayları hayatınıza almaya gayret etmeyi rica ediyorum. Şöyle bir kenara bırakın bakalım. Bir şeylerden arınmak, bir şeyleri hayatınızdan yok etmek öyle kolay bir şey değildir ama en azından bir çaba sarf etmek gerekir. Size iyi gelmeyen birilerini şöyle bir kenara koyun bakalım ya da olayları ya da çekişmeleri, tartışmaları bir kenara koyun. Bu ara güzel bir enerji, Merkür ilerliyor zaten bu ay. Merkür'ün etkisindeyiz ve burada değişimler, dönüşümler, gözümüzle gördüğümüz şeyler bizi şaşırtabilir. Allah Allah, bunu da ümit bunu da ummuyordum. Nasıl oldu bu olay ya da nasıl bir kafadasınız siz diyebilirsiniz. Birilerine bir tepki var ama Allah hayrınıza olan her şeyi önünüze getirsin. Ve bir de arkadaşlar burada hani sandalyede bacak bacak üstüne atmış keyifli keyifli izlemek vardır bazen hayatı. Peşin satanlar gibi. İşte burada böyle bir keyifle ben artık bir şeyleri tamamladım. Kıvama geldi, olgunlaştı olaylar. Ben keyifle seyrediyorum artık. Çok uçurumun eşiğine geldim. Çok problemler yaşadım. Belki yıllardır beklediğiniz bir şey olmadı, olmadı, olmadı. Yani olabilir. İşte burada bunu gösteriyor artık önünüzdeki engellerin kalkması gibi diyebiliriz. Kalbiniz ağzınızda böyle bir bekleyiş halindesiniz. Ben o kadar çok incindim ki artık ne yapacağımı bilemiyorum. Bir türlü düzene Giremiyorum. Kalbim çok hassas, ilişkim beni yordu, evliliğim beni yoruyor, anlaşılamıyorum dediğiniz noktada merak etmeyin, kalbinize böyle bir elin gelip dokunması gibi düşünün. Kalbinize dokunan birisi olacak. İyilikle, güzellikle, mutlulukla inşallah. Evet. <clears throat> Arkadaşlar burada koskocaman bir şemsiyenin çıkmış olması. Şemsiye tabii ki kendimizi korumak için, güneşten, yağmurdan korumak için kullanırız. Biz şimdi kendimizi korurken, kollarken bir de yanımızdakileri de koruyup kollamak istiyoruz. Yanımızdaki kişileri de kurtarmak istiyoruz. Tabii ki böyle olunca zor oluyor. Herkesi kurtarmak, herkesi nasıl diyeyim, aydınlığa çıkarmak. Herkes çünkü farklı bir ses çıktığı için, her kafadan başka bir ses çıkınca yorucu oluyor sizin için. Ve burada arkadaşlar şahlanmış bir at var burada. Görebilecek misiniz acaba? Şurada şahlanmış bir at var arkadaşlar. Harika. Evet. Şahlanmış bir atın çıkması, inşallah muradımıza ereceğiz. Muradımız neyse artık muradımıza ereceğiz. İsteğimiz ne? Dileğimiz ne? Şu anda aklınızdan geçen nedir? Bilemiyorum. Onun niyetine bakıyoruz tabii ki. İnşallah muradınıza ereceksiniz. Ve burada şöyle söyleyeyim. Köpük köpük böyle ağzınızı sanki istemediğim cümleleri kullandırmayın bana. İstemediğim lafları söyletmeyin bana. Kırıyorsunuz, üzülüyorsunuz sonradan. Böyle bir durum yaşıyorsanız eğer arkadaşlar, dediğim gibi bu ay biraz böyle bir frene basmak, sakin kalmak, işi olurunda götürmek gerekiyor diye düşünüyorum. Özellikle isminizde Manisa'nın M'si, Trabzon'un T'si, Hatay'ın H'si, Balıkesir'in B'si ve Ankara'nın A'sı adınızda veyahut da soy isminizde var ise arkadaşlar. Hani yıkıldığımız yerde kalkmayı bilen insanlarız biz artık, öyle değil mi? İşte burada sanki böyle Hacı Yatmaz gibi böyle bir düşüp tekrardan ayağa kalkıyorsunuz resmen. Bir kalkınma bizde olmaz mı? Bizde de olur tabii ki. Fakat sizde daha hızlı bir şekilde gelişecek bazı olaylar var. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. İkili diyaloglarda, eril dişil enerjilerde eğer bir problem yaşıyorsanız merak etmeyin, olay bitti zannetmeyin. Tekrardan bir toparlanmaya geçersiniz. Çünkü gözyaşı, gözyaşı geziyor arkadaşlar. Sevinç gözyaşı olsun. İnşallah fincanınızın içinde bir gözyaşının gezmesi bana bunu anlatıyor. İnşallah bir şeyleri düzelteceğiz tabii ki. Yaşamda arkadaşlar yaşayan her şeyi görüyor. Bir gün gülüyoruz, iki gün ağlıyoruz, iki gün gülüyoruz, üç gün somurtuyoruz. Böyle bir durum yani. Ruh halimiz tabii ki değişiyor. Önemli olan Yaptığımız hatalardan ders almaktır. Önce kendimize, sonra başkalarına dua ediyoruz. Kendi hayatımızı iyileştirmeye gayret ediyoruz Allah'ın izniyle. Ve burada şöyle söyleyeceğim, karşılıklı çatışma halinde biriyle, nasıl diyeyim, gövde gösterisi mi, güç gösterisi mi, nedir bu? Birini karşınıza alıp önemli konuşmalar yapacaksınız bu ara. İkili diyaloglar dedik ya, hep böyle ikili diyaloglar, konuşmalar, anlaşmalar, sözleşmeler, akit dediğimiz olaylar. Bunları gösteriyor bize. Ve bir de tavşanın çıkmış olması, önümüzdeki günler çok şeye gebe arkadaşlar. Şimdi ben mum gibi eridim. Öyle stres içindeyim ki şu anda sıkıntı içinde kıvranıyorum. Bir türlü çözüme ulaştıramadım diyorsanız eğer, merak etmeyin, burada hani birdenbire ayağa kalkmak, şahlanmak dediğimiz işte bu olayı yaşayacaksınız. Benim boğazım, kursağım, karnım öyle laflara doldu ki, öyle içimde şeyleri gizliyorum ki artık ben ağzımı sıktım, konuşmayacağım, susmayı deniyorum der gibisiniz. Dediğim gibi diyaloglar kurulabilir, görüşmeler yapılabilir, önemli görüşmeler bu hafta özellikle içerisinde yapabilirsiniz. Ama şöyle bir içinizi boşaltmanız lazım. Hiç kimseye derdinizi anlatamıyorsunuz. Gidin bir beyaz kağıda yazın, İçinizi bir dökün bakalım. İçinizde ne var ne yok, şöyle bir derdinizi bir anlatın. Sonra da kağıdı yakın, yakın gitsin. Üzüntüler, stresler, gam ve keder kalmasın arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor bazen. Ve diyorsunuz ki ben ellerimi açtım, devamlı dua ediyorum. Elleriniz şu şekilde çıkmış arkadaşlar. Sanki gökten böyle bir yıldızların yağması üzerinize nasibinizin, kısmetinizin çoğalacağını anlatır bize, onu gösteriyor. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Güzellikle başladı arkadaşlar. Kartımız çok güzel. Size de göstereceğim şimdi. Muhteşem bir enerji. Çok güzel bir kart. Bayılıyorum bu karta. Evet. Bolluk ve enerjinizin yükseldiği, keyifle dedim ya, oturduğunuz, bakın sandalyeye oturduğunuz, keyifle kahvenizi, çayınızı yudumladığınız bir dönem. Kara kediler olmayacak mı? Negatif insanlar olmayacak mı? Varsın olsun. Önemli olan siz, önünüzde bir pasta var arkadaşlar. Pastadan payınızı almanızdır. Bu dünyadaki nasibinizi kapmanızdır.
Güç ve dayanıklılık ise sizde muhteşem zaten. Bakar mısınız? Gücüm yerinde, kuvvetim yerinde. Bir şeyleri yapmaya çalışıyorum, bir şeyleri iyileştirmeye çalışıyorum. Çünkü ben toprağa öyle güzel fidanlar diktim ki bakar mısınız? Onun gübresini de verdim, fidanı da diktim, beklemedeyim. Bir şeyler olur mu? Tabii ki olacak. Önemli olan hayal etmektir. Bir şeyi hayal etmek yarı yarıya tamamlamak gibi bir şey arkadaşlar. İşte burada bir öngörünüz olmalı. Yapacağınız iş ya da yola çıkacağınız ilişkiniz ya da evliliğinizle alakalı ya da eğitiminizle alakalı. Herkes parayı ister. Herkes o kraliçe kral tacını giymek ister. Herkes lüks bir yaşam ister. Hangimiz istemeyiz aklımız varsa. Ama önemli olan burada hayal edip, niyet edip yola çıkmaktır. Bir şeyler için mücadele vermektir. Hazıra daha dayanmaz arkadaşlar. O yüzden bir şeylerin ucundan tutmak lazım. Şimdi burada mevsimsel bir hasata geçtiniz siz. Yaz mevsimi bir şeylerin daha sakin olduğu, aktive olmadığı dönemdir aslında. Daha böyle dingin, sakin bir dönemdir. Ama burada diyor ki sen ektiğin tohumları büyüttün artık. Bir şeyleri ekip biçtin, artık lavantaları toplayacaksın. Mor enerjisi o kadar güzel ki çünkü sizin böyle bir arınmanızı sağlar. Bakar mısınız, tertemiz akan sudan alıp tepenizden aşağıya döküyorsunuz. İnşallah bir arınma dönemindesiniz. Şifalı sulara da gidebilirsiniz. Varsa yakınlarınızda şifalı sular iyi gelecek. Hiçbir şey yok, hiçbir şeye gidemiyorsunuz. Bir bardak suyun içine ya Şafi niyetiyle istediğiniz duayı okuyun ve onu yudum yudum için. Bazı şeyleri kabullenmek ve olumlama yapmak lazım. Her şeyi kötü tarafından niye bakalım ki zaten? Hayatımız zaten streslerle dolu. Bir de kötü tarafından bakarsak ne olur bunun sonu? İşte burada dediğim gibi o içinizdeki cadıyı uyandırın. Şöyle bir harekete geçin bakalım. Kendim için ne yapabilirim? Yeteneklerim nasıl? Yeteneklerim var mı yok mu? Onları bir keşfedin bakalım. Kara kargalar hep tepemizde olacak zaten. Onlar gökyüzünün bir parçası gibi. Onlar peşimizi de bırakmayabilir. Hiç önemli değil. Bir şeyleri kabullenmek zorunda değilsiniz. Kişiliğinizi ortaya koyabilirsiniz. Onurunuz, şerefiniz, gururunuz, ne derseniz deyin. Siz kesinlikle ve kesinlikle güçlü bir karaktersiniz. Önemli olan olumlamalar yaparak dünyaya tutunmaktır tabii ki hayat. Ve burada ben dans ediyorum. Harekete geçtim. Hayallerim var benim. Böyle bir sihirli değnek dokunsun hayatıma lütfen der gibisiniz. Karaları bağlamış bir hayattan çiçekli ve mor enerjili bir hayata geçmek çok güzel olsa gerek. İşte burada önünüzde balıklar cirit atıyor resmen. Önemli olan da bu balıkları, bu nasipleri, kısmetleri almaktır.
Böyle bir şeyleri ortaya çıkarmak, belki elinizin yetenekleri var, onlar ortaya çıkabilir. Belki kaleminiz kuvvetli, bunlar ortaya çıkabilir. Ve hayatı yeniden şekillendirmek isteyebilirsiniz. Ben artık net kararlarla yola çıkıyorum. Bir şeyleri değiştirmek, bir şeyleri iyileştirmek istiyorum. İyileştirmek istiyorum ama hayat bana o kadar çok şey öğretti ki ben öğreneceğimi öğrendim. Artık yolculuğa çıkıyorum. Elveda der gibi. Bir şeyleri arkanızı da dönebilirsiniz. Hiç umurunuzda bile olmasın. Çünkü yeni insanlar çıkacak. Bakar mısınız? Bir el kol uzanmış arkadaşlar. Bakar mısınız karşınızda? Size yol gösterecek birisi, destek olacak birisi olabilir. Böyle bir durum var burada. Çünkü ben diyorsunuz kitapları okudum artık. Hayat kitabını, hayat ansiklopedisini okudum. Her şeyi öğrendim. Hatasıyla, sevabıyla yola çıkıyorum ben. Akışa bırakmayı da öğrenmek lazım tabii ki. Biz akışta kalmayı pek bilen insanlar değilizdir. Böyle bir yapımız vardır. Ama burada diyor ki kayığa bindin, artık akışa bırak kendini. Çok fazla yargılayıp sorgulama birilerini. Yanına kimi almak istiyorsun? Neleri almak istiyorsun bu yolculukta? Önemli olan onun kararını alabilmektir arkadaşlar. Şimdi bizim yanımızda negatif düşüncelerimiz, üzüntülerimiz, kederlerimiz olursa onları da yanımızda götürürsek, böyle de bir huyumuz var. Artık bu yolculuğa gitmenin anlamı ne? Bırakın geride kalan kalsın. Biz iyileşme yolunda kararlıyız. Biz iyileşeceğiz, güzelleşeceğiz. Sevgi verelim ki karşımızdaki insanlara sevgi bulalım. Bir şeyler karşılıklıdır, öyle değil mi? Sevgi verirsiniz, anlayış gösterirsiniz. İşte bunun karşılığını da görürsünüz. Siz kendinizi beslediğiniz, büyüttüğünüz, geliştirdiğiniz gibi yanınızdaki insanlara da ışık tutmayı seven bir yapınız var. Bu çok güzel. Ve önemli olan teleskopu elime aldım, uzaklara bakıyorum. Ay adeta benim önümde dans ediyor. Güvendir bu. Ve arkanızda bir güneşin olması, bu da inşallah aileniz ya da eğitimleriniz, neyse güvendiğiniz o olsun bakalım. Ve burada ben kedimi de yanıma aldım. Üzerimde negatif enerji kalmasın istemiyorum. Ve gökyüzüne öyle bir bakıyorum ki Rabbim bana yardım edecek biliyorum. Şükür enerjisi, tevekkül etmek, inanmak böyle bir şeydir işte. Uzakları da keşfetmek, böyle nasıl diyeyim detaylıca görmek demektir aslında. Bakmakla görmek arasındaki farkı keşfedeceksiniz. Sorumluluk sahibiyim, her şeyin iyisi olsun istiyorum.
Neşe ve keyif alacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bırakın artık ah vah tühleri. Bırakın. Hepimizin hayatında oldu bu dönemler. Ne yapalım yani, ölelim mi, yaşamayalım mı? Hayata devam ediyoruz. Parende atlıyorsunuz. Şu andaki durumunuzdan değişik bir duruma geçmek gibi düşünün. Parende atlıyorum ben. Ben mutlu olmayı tercih ediyorum. Mutlu olmak istiyorum. İşte burada mutluluk ve güzellik sizinle olsun. Neşe ve keyif sizinle olsun inşallah. Bedenimi ve ruhumu temizlemek için arınmalar yapıyorum. Sirkeli tuzlu sularla duş almak ya da bir denize gidip bir suya girip çıkmak. Bunlar size çok iyi gelecek. Ve böyle bir gözünüzü kapatmış hayaller kuruyorsunuz. Ruhunuzu temizlemek için meditasyonlar yapabilirsiniz. Yatmadan önce 10 dakikanızı kendinize ayırın bari. Bir meditasyon müziği dinleyebilir, uykuya öyle dalabilirsiniz. Ve burada benimle dalga geçen, benimle oynayan insanlar hep pişman oldu ve tek tek geldi. Yine öyle olacak, yine öyle olacak. Ve burada bir bağlantı kurmak. Elinizi gökyüzüne kaldırmış Rabbinizle bir bağlantı kurmak istiyorsunuz tabii ki, o enerjiyi yakalamak. Ve canımı acıtan insanları, her şeyi geride bırakıyorum. Güzellikleri, iyilikleri, bolluk ve bereket enerjisini kendime çekiyorum der gibisiniz. Ben artık o bağlantıyı kurdum. Pozitif anlamda ilerlemek istiyorum yaşamımda. Kristal taşlarının çıkmış olması kartımızda zaten negatif enerjileri atarsınız diye düşünüyorum. Hiçbir şey yapamadığınız bir kaya tuzunu televizyonunuzun yanına, oturma odanıza, yaşam alanınıza koyun. Ya da kristal bir taş koyun, amatist taşı koyun. Bunlar çok çok önemli arkadaşlar. Ve burada sanki bir kış uykusuna çekilmek gibi, mecaz anlamda söylüyorum. Kış uykusuna çekilmek gibi bu sizde bir yenilenme etkisi yapacaktır tabii ki. Şöyle bir rahatlarsınız, ferahlarsınız. 2 gün olsun şöyle bir kendinizi dinlenmeye alın bakalım. Evet, şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Kartımız bugünün enerjisiyle ne söyleyecek? Evet. Nefes alıyorum, yaşıyorum ve içimdeki beni büyütüyorum. Şimdiki ana odaklanıyorum. Kuşkularımı üzerimden atıyorum. Tüm korkularım dağılıyor ve varlığımda huzur buluyorum. Arkadaşlar, önemli olan kendi varlığınızda huzur bulmaktır. Birilerinin bize yaşatacağı huzur ve mutluluk olursa güzel olur. Olmazsa da ne yapalım yani? Biz içimizde o mutluluğu bulacak kadar güçlü bir iradeye sahibiz, öyle değil mi?
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor. Karşılıklı konuşarak yapıyoruz tabii ki. İstediğiniz kadar soru sorabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.